Evet, şöyle bir kuramsal durumu tartışmak istiyorum. Şimdi e, şurada iki paralel çizgiyi tarif ettim. Bunlardan biri bizim e, ölçü levhamızda doğu-batı istikametini işaretleyen ışın, ya sıfır derece doğu dedik ona. Diğeri ise ona paralel vaziyette olduğunu düşündüğümüz yirmi bir Mart e, bahar ekinoksundaki günlük gölge bitim ucu noktalarını birleştiren ışın. Şimdi öyle oluyor ki şurada da çubuğun dikili durduğu noktayı tasavvur ediyoruz. Şimdi çubuğun verdiği gölge burada tabii şey çıktı. Şu çubuğun gölgesi şu çizginin üzerindeki noktalara tekabül ediyor. Şimdi e, mesela şu gölge olursa, gölge bitim ucu, gölge şöyle bir ölçüde çıkıyor. Vakit ilerledikçe mesela diyelim gölgenin boyunun uzadığını ve şuradaki açının daraldığını görüyoruz. Biraz daha ilerleyince gölge boyu biraz daha uzuyor ve şu açı daralıyor. Peki bu nereye kadar gider? Şimdi nereye kadar gider diye sorduğumuzda aklımıza limit kavramı geliyor. Bu mutlaka limitle alakalı bir konudur. Limit konusudur. Şimdi bunu analiz etmek lazım, bu limiti. Limit. Şimdi bu açıya A ve A bir, A N açıları dersek, şurada oluşan açılara, A açısının limiti nedir? A açısı sıfıra doğru mu yaklaşıyor acaba? Şöyle bir şeyi düşünebilir miyiz? Sıfır dereceye doğru mu yaklaşıyor? Şimdi A sıfır dereceye doğru yaklaşıyorken, yani bu tarif ettiğimiz gölge boyları habire uzarken nereye kadar uzar? Sonsuza doğru mu uzar bu? Gölge boyu dersek G B şeyine, doğru parçasına, bu sonsuza kadar mı uzar? Şimdi bu limitler mantıklı mıdır acaba?
Soru budur. Şimdi ben diyorum ki bir defa sıfır ve sonsuz nicelikleri burada saçmadır. Çünkü şöyle düşünelim. Açının sıfır olduğu bir durumu düşünsek sıfır dereceli açı olmaz. Yani sıfır dereceli açı dersek açının oluşmadığı manasında olur ki o da gölge ve gölgeyi temsil eden çizginin e, bir çizgiden diğerine ulaşmadığı manasına gelir. Gölge oluşmuyordur. Şimdi bu durumda sıfır denilemez ona. E, undefined veya indefinite denir. Sıfır denilemez. Gayri tarifi kabil diyebiliriz. Osmanlıcası gayrı, gayrı tarifi kabildir o. Şimdi öte yandan e, gölgenin boyunun sonsuz santimetre veya bir birim nicelikte olduğu akla yatkın mıdır? Bir defa böyle bir şey olmuş olsa, gölgenin boyu sonsuz olsa, bu durumda nasıl oluyor da ölçüsü belli olan ve sonlu olan bir variable mahiyetli nesneden sadır olan gölge sonsuz oluyor? Şimdi sonlu bir şeyin için, içerisinden sonsuz çıkar mı? Biri variable'dır, biri subvariable'dır. Onun alt kümesi gibidir. Şimdi bu durumda e, bütün ve parça ilişkisini mütalaa ettiğimizde bu bütün e, sonlu ise bu e, sonlu bütünün içerisinden çıkan parça sonsuz olamaz. Şimdi sonsuzu bu şekilde olmayan ergitiriz. Hem sıfır hem de e, sonsuz olmayan ergil burada. Yani şunu şu şekilde A açısı sıfıra yaklaşırken ve gölge boyu olan G B doğru parçası sonsuza yaklaşırken dersek zaten e, burada sanki çok e, bilgince bir şey söylemiş oluyor gibi olsak da aslında şu saçmadır. Yani şu iki şey saçmadır. Kuramsal olarak böyle bir şey olamaz. Yani bunu bu şekilde yazsak bile kuramsal olarak bile saçma sapan bir şeyi söylüyoruzdur. Saçmadır bu. Külliyen saçmadır. He, ne olabilir? Reel olarak, reel olarak A açısının e, sıfırdan farklı ve büyük bir minimal değeri olabilir ki o değer olduğunda veya o değerden ufak bir açı olduğu tasavvur edilse bu kuramsal olarak düşünülebilir ama reel olarak o açıdan küçük bir değerde gölge fiziken ve optik olarak oluşmaz diyebiliriz. Şimdi o zaman bunu belki bir eşitsizlikle yazmamız lazım. Yani A'nın öyle bir değeri olacak ki A sıfırdan büyük olacak ama bir başka nicelikten küçük olacak. Mesela bir, bir B açısından küçük olacak. Şimdi böyle bir eşitsizlikle yazdığımızda açılar daralırken, A açıları daralırken belli bir B açısından küçük vaziyete geldiğinde ama hala sıfırdan büyük olduğunda kuramsal olarak bir açı oluşur. Ama o açıda bir gölge tezahürü olmaz diyebiliriz belki de. Şimdi bir de zaten bu A açısının sıfırdan farklı ve büyük olduğu besbelli ama belki de bu B'nin ne olduğu bir şey konusu olabilir. Bir e, müsbet deneyin konusu olabilir. Deney konusu olabilir. Yani öte yandan e, şöyle diyelim. Eğer biz bu A açısını fiilen gölgenin oluştuğu ve ondan dar açılarda oluşmadığı bir hadle limitini tayin ediyorsak, bu durumda tayin ettiğimiz bu, bu açıya tekabül eden bir gölge boyu olsa gerektir. Belli bir çubukta böyle bir e, durum oluştuğunda bu e, bir gölgenin oluştuğu ve A açısıyla minimal bir ölçüde şu bağlantının kurulduğu bir duruma tekabül eden bir gölge boyu olsa gerektir. Ama besbelli ki bu e, sıfır olamayacağı için o da sonsuz olamaz zaten. Sonlu olur. Ve o sonlu şeyin de, sonlu gölgenin de reel olarak çubuğun gölgesiyle manalı ve kıyaslanabilir, kıyası kabil ölçüde bir nicelikte olması bana mantıklı geliyor. Kıyası kabil.
Yani mesela çubuğun boyu x ise mesela beş x falan filan gibi x cinsinden temsil edilebilecek sonlu ve mukayese edilebilir bir niceliğin olması bana mantıklı geliyor. Nasıl ki böyle bir A açısının mantıklı bir limiti varsa sıfırdan farklı ve büyük ama bir B açısından mesela küçük bir limiti varsa bu açıya tekabül eden bir çizginin magnitüdü itibarıyla bir sonlu limitinin olmasının mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu limit ise gölge veren çubuğun boyuyla kıyası kabil veya mukayese edilebilir bir nicelik olsa gerektir diye düşünüyorum. Şimdi ama şu kesinlikle saçmadır. Yani A açısı sıfıra yaklaşırken gölge boyu sonsuza yaklaşırken dersek e, abes bir şey, abes bir felsefi e, durumu şey etmiş oluruz. Bu kesinlikle yanlıştır. Tabii şöyle bir şey aklıma geliyor. Eğer bu denenerek böyle bir limit fiziki olarak denenecekse o deneyde kullanılan çubuğun boyu da mühim olabilir. Çok kısa bir e, çubuk belki gölge vermez de aynı şartlarda ceteris paribus onun e, birkaç emsaline eşit çubuk gölge verebilir. Bunu denemek lazım.